İyi akşamlar Aspor. Novak giderse Trabzonspor yerini kimle doldurabilir? Novak'ın gitmesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Cevap verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Trabzonspor'un maaş bütçesi konusunda Sayın Ahmet Ağaoğlu Başkan'la birlikte bir çizgisi var. O çizginin dışına kolay kolay hiçbir futbolcu için çıkmıyorlar. Novak meselesi ne olacak? Fenerbahçe diyenler var. Fenerbahçe'nin açıklayacağı sol bek Novak diyenler var. Trabzonspor'da kalacak diyenler var. Ama Trabzonspor'un oyunu içinde çok önemli bir isimdi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya ben Trabzonspor'un özellikle ilk 11 kadrosunu bozmamasını zaten daha önce de söylemiştim. Başarı o şekilde gelecek diye söylemiştim. Tabii limitler konusunda hangisinden vazgeçerler bilemiyorum ama futbolcular indirimler yaptığı sürece Trabzonspor'da da o ilk 11 bozulmadığı sürece Trabzonspor'un performansı önümüzdeki yıl bir tık daha artacaktır.
Hı hı.
Şampiyonluk yolunda da çok büyük bir kademe almış olacak. Yani o özellikle 11'i bozmazsa Trabzonspor önümüzdeki yıl için şampiyonluğun bir numaralı adayı.
Şunu söyleyeyim ben de. Çok gündem olmamıştı ama bu Filip Novak'ın ilk Fenerbahçe'yle olan teması ortaya çıktıktan sonra işte Trabzonspor yeni sol bek arıyor noktasında bir haber dikkatimi çekmişti benim. Haberin doğru olmasını diliyorum kendi adıma bir futbol sever olarak. Aarhus'un sol beki Kasper Hoyer Nielsen'le ilgilenildiği söyleniyordu. 2021'in sonunda bitecek kontratı. Öncelikle onu söyleyeyim. Harika bir sezon geçiriyor, müthiş bir sezon geçiriyor. Eğer şartları uygun olabilirse, hani bonservis artı yıllık ücret noktasında Danimarka'dan yine belki Novak'la aynı özelliklere sahip değil, daha güçlü, topla daha güçlü, daha atletik, daha çabuk ivmelenen bir oyuncudur Kasper Hoyer Nielsen. Evet, Filip Novak'ın arka direkte attığı golleri, yarattığı tehlikeleri belki gol anlamında yaratmaz ama sol kanadı o kadar iyi kullanıyor ki önünde oynayacak oyuncuyu da acayip rahatlatır. Yani ben o haberin bir yaklaşık 1-1,5 ay önce çıkmış olan haberin doğru olmasını ümit ediyorum. Aarhus'un sol beki Kasper Hoyer Nielsen. Çıktı, bu haber çıktı çünkü o anlamda söyleyeyim yani.
Evet. Peki Mustafa Okuyucu, Başakşehirli oyuncular bu akşam maç bitsin bir an evvel tatile çıkalım havasında değiller miydi diye sormuş izleyicimiz.
Yani açıklamalar da şu yöndeydi. Ligin sonunda şampiyonluk bittiği için, belirlendiği için biraz rehavet mi oldu acaba gibiydi. Bu sefer de 19 Mart'ta oynayacaktı hatırladığım kadarıyla. O zaman da sıkışık bir döneme denk geldi diyebilirlerdi. Yani bunlar bahane değil. Futbolcu tabii ki o kadar büyük arzu ve istekle o maça çıkmıştır. Ama ellerinden geleni yaptılar diye düşünüyorum.
Çok kötü oynadılar. Yani Okan Buruk strateji hatası, öyle söyleyeyim. Hani
Bir şey düşündü ama o olmadı gibi.
olmayacağı belliydi. Daha önce iki kere olmadı çünkü. Fenerbahçe maçı Başakşehir'in futbol olarak en çok ezildiği maçlardan bir tanesiydi bu. Şükrü Saraçoğlu'ndaki deplasmanda oynadıkları maç. İki, Burada yine hep beraber konuşmuştuk. İttifak Holding Konyaspor'un 4-3 kazandığı maçtan sonra 4 golde de ikisinde ana başrolde, ikisinde de yardımcı rolde Mehmet Topal var demiştik. Yani bugün yaptırdığı penaltıyı bir kenara çekelim. Mehmet Topal günümüz futbolunda Okan Buruk'un oynatmak istediği futbolda baskı merkezini iyice kendi cezasına doğru çeken bir oyuncu. Yani Başakşehir'in yediği ilk gole bakalım. Baskı merkezi o kadar geriye çekilmişti ki o kadar çok basit bir ters toplu adam göğsüne aldı. Ortaladı ve uzak direkte Kayseri'nin her zaman yaptığı savunma dalgınlığıyla beraber üstünden kafa vurdurdu. Yani ben tamamen Okan Buruk Hoca'yı nasıl övdüysek bugüne kadar aldığı, şampiyon yaptığı, işte ligde rotasyon yapmadı, o Avrupa'da rotasyon yapmadı ama bugünkü strateji hatası belirledi. Mehmet Topal'la 11, yani Mehmet Topal'la başlamak.
Tabii bir de şampiyonluktan sonra işte kutlamalar, takıma uzun bir ara verildi, tatil verildi o arada. Bunlar da etkili olmuştur. Yani oyuncu bir hafta antrenman yapmadığı zaman ne hale geldiğini en iyi ikiniz biliyorsunuz.
Strateji hatası demek ki vermeyeceksiniz izni yani.
Evet.
Yani demek ki vermeyeceksiniz izni. Çünkü bu oyuncular işte.
United hayalleri kurarken hani maç başladı 7. 8. dakikada spor servisinde arkadaşlarımız ya herhalde Kopenhag Başakşehir'i dörtlük yapacak dediler.
Evet. Evet. Hatta dün akşam da hani sorulmuştu ne olur diye. Önce bir Kopenhag'a geçmek lazım demiştik burada.
Evet.
Hani herkes United'a karşı oynanacak garantiymiş gibi bakılıyordu ama değildi.
Evet.
Şu ana kadar müthiş işler yaptılar. Keşke bu turda olsaydı.
O başka. Evet.
Gruplarda muazzam işler yaptılar. Tebrik edelim Başakşehir'i. Hem şampiyon olmak hem de gruplardan çıkmak kolay değil.
Kazansalardı ülke puanı için çok çok
O bambaşka bir şey olacak.
Bambaşka bir şey olacaktı, evet.
çok yararlı bir durum olacaktı.
Peki Ahmet, Kerem Aktürkoğlu sol tarafta, Arda Turan sol tarafta, Emre Kılınç sol tarafta oynuyor. Nasıl olacak?
Emre Kılınç sağ tarafta da oynuyor.
Arda da sağ tarafta da oynuyor.
Merkezde de oynuyor.
Hı hı.
Merkeze oynuyor. Öyle bakmayın.
Aslında Arda'nın Atletico Madrid'deki rolü daha farklıydı tabii yani.
4-4-2'nin sol tarafında rakip beki çıkartmamak. Sağ tarafta da Fenerbahçe'ye santrafor arkasında gelen Diego oynuyordu mesela. O 4-4-2'sinde, Diego Simeone'nin 4-4-2'sinde.
Ama bunlar çok çizgi oyuncuları değildiler o takımda.
Yok işte mesele zaten beki çıkartmamak. Yani sen orada illa çizgiden topu aldın, gittin, çizgiye sıfıra indin, orta yaptın değil.
Evet.
Diego Simeone'nin bambaşka bir oyun anlayışı vardı. Yani artık işte bir oyuncuya sadece sol taraf oydu buydu diye bakmamak lazım. Emre Kılınç çoğu maçta biz gördük. Fernando ile yer değiştirdi. Bazen sağ kanat başladı. Bazen Erden Yeşilyurt sol tarafta başladı. Emre Kılınç sağ tarafta başladı. Ha, daha verimli olduğu yer neresidir diye sorarsan Emre Kılınç da sol taraf oyuncusudur ama unutmayın 40 maç Galatasaray'ın Avrupa serüveni de olacak. Bir şekilde öneleme turları oynayacak. O bütün oyunculara ihtiyaç duyulacaktır.
Biraz da oyuncuların oyun tarzını değiştirmesi gerekiyor. Şimdi Arda Turan klasiğini birçok futbolcu, karşısında oynayan birçok futbolcu biliyor. Daha evvelki yıllar ilk oynadığı zamanlar Hasan Şaş ne kadar toplu adam geçebiliyordu ama 6-7 maçtan sonra rakip takım oyuncusu, karşısında oynayan oyuncu artık onun stilini öğrenmişti ve ne tarafa hamle yapacak, ne tarafa topu çekecek, boş alan yaratacak gibi stratejilerle maça çıkıyorlardı. Biraz futbolcuların kendilerini geliştirmeleri lazım. Biraz böyle bilinmez bir futbolcu haline getirmesi lazım.
Bundan dolayı da değişik bir Arda Turan izlememiz gerekiyor ki rakip oyuncuların da tanımadığı bir Arda Turan şekli vermesi gerekiyor. Tabii bütün futbolcular için böyle ama şu an beklenti Arda üzerine olduğu için konuşuyorum. Biraz oyun tarzında da değişikliklere yer açmalı.
Evet. Müsaadenle Kerem'le de alakalı şunu söyleyeyim. Kerem esasında tamamen yetiştirme bedelinden kurtulabilmek için özellikle 3 ve 2. liglerde oynayan bir oyuncuydu. Karacabey'de daha fazla çizgiyi kullanan bir oyuncuydu. Anagold 24 Erzincan'da onun ceza sahasına kat ettiği, içe kat ettiği özelliklerinden faydalandılar ve çok ciddi de verim aldılar.
Peki o zaman şöyle yapalım. Önce günün tweetine bakalım. Bugün arkadaşlarımız Dostoyevski'den bir söz seçmişler. Ardından futbolun enlerinde çok güzel bir soru var. Kafanızı karıştıracak bir soru diye düşünüyorum. Dostoyevski, neşe ve mutluluk insanı nasıl da güzelleştiriyor.
Herhalde yani.
Tabii bu sözün yanında Ilgaz Çınar'ı hayal etmiyoruz. Bahar Özgüvenç'i hayal ediyoruz. Ilgaz Çınar'ı neşeli ve mutlu pek gördük mü?
Ben her daim neşeli ve mutlu bir adamımdır.
<laughs> İddia edildi. Böyle oldu, iddia edildi, evet.
Neredeyse Mustafa biz görmedik ama ne zaman falan diyecek.
Ver kırmızıyı.
Yakın çevresine neşeli ve mutlu olduğunu söyledi.
<laughs> Vay güzel.
Peki.
Ya neşe ve mutluluk, pozitiflik olduğu yerde hiç negatif bir şey yaşamak mümkün mü? Çağırıyorsun onu zaten bir kere.
Tabii canım, somurtan insanlar hep böyle başlarına bir şeyler gelir.
Ben zaten görüşmem yani o tarz insanlarla.
Neden?
Yıllardır arkadaşım, dostum da olsa sürekli bana negatif negatif bir şeyler anlattıkça bana o yükleniyor.
Oo. Kürdandan sonra yeni meydan okuma geldi.
Kürdandan sonra değil, 10 dakikadır pastore olmayacak.
Hayır, eve gideyim.
<laughs>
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 Yanında sen varsın. Bu yüzden bileklikler ilk bana geldi Ilgaz. Peki futbolun enlerinde birinci soruyu rica edelim.
Onu unutmadım daha. Dur bakalım yani. Ama efendim
Neyi?
Futbolun enleri bir.
bileklik meselesini. Ama bir üçlü daha bekliyoruz tabii yani. Şimdi ikili geldi ha.
UEFA Avrupa Ligi'nde geçen sezonun gol kralı Oliver Giroud mu, Luka Jovic mi?
Hayda.
Ha.
Avrupa Ligi'nde geçen sezonun gol kralı hangisi oldu?
18-19 sezonundan bahsediyoruz yani.
Evet, bir önceki sezon.
Ha, şimdi 19-20'yi de bitirdik ya.
18-19, 19-20, 20-21 şeklinde gidiyor ya.
Hayır, şu anlamda.
18-19'u.
19-20'yi de bitirdiğimiz için geride kalan sezon oluyor abi, o yüzden yani.
Geçtiğimiz... <laughs> Evet.
Daha soru başlarken hatalı yani hakikaten yani.
İşte yola çıktıklarına dikkat edeceksin. Yine bir hata yakaladı.
Avrupa Ligi'nde gol kralı oldu diyoruz, Giroud diyoruz, Jovic diyoruz.
Ben ne yapmak istiyorum biliyor musun? Öğretmenlerini falan bulmak istiyorum yani. Okul hayatında böyle miydi? Ortaokul, lise. Belki de insanlar emekliye ayrıldı falan sayesinde.
Türkan Hoca, Nebahat Hoca,
Bak bak bak. Emekliye ayrıldılar diyor ben soruları sorduktan sonra insanlar.
Bir an önce mezun edip göndermişler. Peki sizce hangisi, Oliver Giroud mu, Luka Jovic mi? Geçtiğimiz sezonun
Benim hiçbir fikrim yok.
benim de hiçbir fikrim yok.
Avrupa Ligi gol kralı.
Aklımda da yok.
Benim hiçbir fikrim yok da yani Luka daha yakışıklı diye ben onu söyleyeyim hadi.
Fikriniz yoksa tahmininiz vardır. Luka Jovic diyor Bahar Özgüvenç.
Gerçekten fikrim yok yani şu an.
Hı-hı.
Bilgi sahibi olmadığım bir şey, sadece izleyerek cevap vermek istiyorum.
Yani ikimiz olsaydık beni seçecekti.
Görerek.
Evet abi.
Hangisi yorumcudur Mustafa Göksu diyecekti mesela.
Ben de Frankofon diye Olivier Giroud diyeyim abi. Madem tipinden <laughs> gidildi.
Evet.
Hani biz de <laughs> şeyinden etnik Frankofon üzerine oynayalım.
Oliver Giroud.
Olivier Giroud.
Luka Jovic.
Rakojevic.
Gelsin doğru cevaplar. 11 golle Giroud. Tebrik ederim. Ilgaz Çınar.
Abi hiç bildiğim bir şey değil ki. Tebrik edilecek bir şey yok yani. Attık tuttu sadece.
Derya Deniz'sin. Bu işleri çok iyi bildiğini düşünüyorum aynı zamanda.
Yo.
Ben kimim de biri de görelim. Ardından hızlı bir şekilde yine izleyicilerimizin sorularına yer vereceğiz. Uzun yıllar La Liga'da forma giydim. Futbolu da ülkem İspanya'da bıraktım. Türkiye'de ve Yunanistan'da az maça çıktım. O da arkadaşım Okan Buruk'la sahada iyi anlaşırdık. Eski takım arkadaşım Ortega ve Ankloma'ya çok asist yaptım.
Juan Fran mı?
Juan Fran.
Evet.
Vay.